Diyelim, İnsan yalnız kalınca tehlikededir. İnsan yalnız kaldığı zaman ne demek bu? Manadır ki yalnızsa bu insan ya Rahmanidir ya şeytani yalnızlık vardır. Her zaman kaideler bellidir. Yalnız insan genelde Rahmani değildir. Kalbi çalışmayan insansa, mürşidi kamilde fena değilse, yani levvame ve üzerinde değilse o insanın yalnızlığı tehlikededir. Peki niye böyledir? Çünkü yalnızlık diye bir şey yoktur. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Bak ne kadar önemli. Yalnız zannediyor kendini. Değil, değil. Yalnız cahilin yalnızlığı yoktur. Muhakkak şeytan onunlandır. Zaten şeytandan daha şiddetli olan, hakikati olan nefsi onunlandır. O zaman ne oluyor biliyor musun? İnsan her şeye ama her şeye ne yapıyorsa, çalışırken iş yerinde, yürürken yolda, yani boş durmuyor evde, her yerde, her şeyde devamlı din diyanet yapıyor. Bir şey seyrediyor, şeytan kurnaz. Diyor ki seyrediyorsun ama sen Allah'tan gafilsin. Buyur buradan gel. Yalnız insan işte kalbe çalışmaya başlıyor. Doğru ya işte falan. Aynı şeytan sonra oradan uzaklaştırırken başka bir şeye sokuyor onu. Oynuyor. Nefisten şeytan insanın aklıyla öyle bir oynuyor ki o yüzden o yalnızlık tehlikelidir. İnsan o yüzden, büyükler de o yüzden İslam da onun emreder. Salihlerle, muhabbetli Müslümanlarla oturup kalkmak o yüzden çok önemli. O zaman yalnız olmuyorsun. Ve artı üçüncü sıra Bilal Emin oluyor. Müjde de gelmiş. İşte o yüzden çok önemlidir. İnsan yalnız kaldığı zaman kalbine gelen bütün düşüncelere cevap veriyor. Hem de sofi ise din diyanete karıştırıyor. Düşünebiliyor musun? Hakikati cahil. Hakikatinde ilimli değil. Hakikatinde ilhamlı da değil. Böyle bir insanın hakikatinde yaşadığı bu. Onun yalnızlığında nefsi ve ruhu var ya içeride. Ruh da esir olduğu için zaten şeye girmemiş. İrşada girmemiş. Yani berzah alemine ruh yürümemiş. Onun işte yalnızlığında muhakkak şeytan onun dostudur. Muhakkak. Bu sefer yorum yapıyor. Allah muhafaza etsin. Yani kalbine bir şey geliyor, şeytan atıyor. Sağdan ve soldan. Top gibi oynuyor. Top gibi oynuyor. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musun? Ya diyor bu öyle de olmaz diyerek hidayeti terk ediyor. O zaman şeytan da susuyor. Bak bak şeytanın özelliği bu. Yani seni gaflete sokuyor. O gafletten sonra ne yapıyor biliyor musun? Korku veriyor sana ya da böyle işte vesveselendirmeye başlıyor. Kurtuluş diyor.
Uzak duracaksın. Neden? Muhabbetli insanlardan. Yani o zaman işine geldiği için ne yapıyor? Hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey demiyor. Vesvese de vermiyor. Çünkü istediği hedefe ulaşmış oluyor. Allah muhafaza etsin. Başıboş, hiçbir şey yok. Hikmetsiz hiçbir şey yok. Yani Allah Celle Celaluhu hiçbir şey yok. Allah'ın yaratması var her şeyde. Yüce Rabbimizin yaratması var. Her şey net, her şey ehl-i sünnet inancına göre bildirilmiş şekilde var. Biz demek ki kendimizi dinlemeyeceğiz, devamlı nasihat alacağız. Nasihat alan yalnız olmaz. Nasihat alana yardım edilir. Kamil olmasa da ona Allah Celle Celaluhu yardım ediyor. Çünkü ya kamil doğacaksın, doğamayacağına göre kamil olunur. Kamil olmak için de bir ton çile çekiyorsun. Bir ton yolu var bunun, Allah rızası öyledir ama hop diye olmuyor. İşte o yüzden de insana muhakkak muhabbet lazım. Muhabbetinizi koruyun. Muhabbetinizi sevin. Muhabbeti sevin. Akılla, iradeyle bunu yapın. Unutmayın. Anlayamayabilirsiniz. Kusur değil o. Kusur da kusur değil. Çünkü anlayamamak kalıbı var insanda. Emmare anlayamaz. Esvelin hayatta göremez. Gözü vardır, görür de görmez. Kulağı var, işitir ama işitmez. Şimdi bunları bileceğiz. Sonra bize sen esvelinsin, emmaresi dendiği zaman da bunu da bilirsek, kalıbımızı bilirsek akıllı oluruz. Şeytandan sakınabiliriz. Başka türlü sakınamayız. İlme uyarsak sakınırız. Nasihat dinlersek sakınırız. Muhabbetli insandan da olursak sakınabiliriz. Diğer türlü kimse nefsinden kurtulamaz. Kimse şeytandan kurtulamaz. Bu kadar nettir kardeşlerim.